Merhaba çocuklar. Dersimiz Türkçe ve konumuz noktalama işaretleri. <laughs> Merhaba çocuklar. Dersimiz Türkçe ve konumuz noktalama işaretleri. Bir önceki videomuzda noktalama işaretlerinden noktayı anlatmıştık. Bu sefer soru işaretindeyiz. Soru işareti soru cümlelerinin sonuna konur. Soru cümleleri üzerinde duralım biraz. Bazen tek bir kelime bile soru cümlesi olabilir. Bazen söz grubu, bazen normal, işte uzun bir cümle olabilir. Tek bir kelimeyle sorarsak mesela ne olsun? Hangisi? Neredesin? Ne zaman gibi sorular sorabiliyoruz tek kelimeyle. Cümle halinde de olabiliyor. Şimdi soru işaretinin kullanıldığı cümleler yazalım ama öncesinde soru kelimeleri yazayım ben size.
Kaçta, hangi, ne ile, niçin, kimi, kimden, neyi, ne belli, neye, kim?
Niçin, ne zaman, yani soru kökü olan kelimelerimiz çok fazla dikkat ederseniz. Nereye, nerede, ne, kim, kaç, pardon, kaç yazdık o zaman, hangisi, kimde gibi çoğaltabiliyoruz bunları. Bir de bunlar tek başına kelime olan çocuklar, soru bildiren kelimeler. Bir de ekler var. Mi eki var. Soru eki mi var. Bir de onun üzerinde durayım ben size. Şimdi soru eki mi. Bugün gelecek mi? Bakın mi'yi çıkarıp söyleyelim cümlemizi. Bugün gelecek. Şimdi bugün gelecek cümlesinde herhangi bir soru yok. Yani cevabı yok. Ama bugün gelecek mi dediğimde ben burada evet gelecek, hayır gelmeyecek gibi cevaplar verebilirim. Ya da yarın gelebilecek gibi. O yüzden yazıyorum şimdi. Bugün gelecek Mi. Ne koyuyorum bunun sonuna? Soru soruyor değil mi çocuklar? Soru işareti mi koyuyorum? Bugün gelecek mi? Mi'yi kapıyorum, okuyorum. Bugün gelecek. Ne oldu? Soru anlamı ortadan kalktı. Burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir kural var. Mi soru eki daima kelimeden ayrı yazılır. Mi bazen karşımıza mı, mu, mü şeklinde çıkabilir. Ya da mısın, misin, miyiz tarzında da çıkabilir. Her türlü kelimeden ayrı yazılıyor. Evet, devam edersek kahvaltını yaptın mı? Burada da kahvaltını yaptın mı derken bakın yine soru işaretini koyuyorum. Yaptım, evet, birazdan yapacağım, yapmadım gibi cevaplar alabilirim. Mi, mı oldu, ayrı yazıldı. Şimdi biraz mı, mi'yi neye çevirelim? Mıyız, miyiz tarzında yazayım. Sinemaya gidecek miyiz? Sinemaya gidecek miyiz? Burada bir çoğulluk var aynı zamanda. Gidecek miyiz? Yani birliktelik var. Sen, ben, arkadaşlar. O yüzden miyiz şeklinde. Diğer türlü sinemaya gidecek mi deseydim tek bir kişiden bahsediyor olacaktım. Sinemaya gidecek miyiz deyince burada bir çoğul hale geldi. Birkaç kişinin gideceğini anlıyoruz buradan. Evet, başka ne yazalım? Soru. O kadar fazla mı ile mi ile soru yapabiliriz ki ben şu anda bu videoları çekerken çocuklar şu anda doğal olarak cümleleri kuruyorum ve yazıyorum. O yüzden bir anlık böyle düşünmeler yapabiliyorum. Şöyle diyeyim. Videoyu ya da videomu beğendiniz mi? Evet. Beğendiniz mi? Beni kiminle seyrediyorsunuz? Bu sefer burada başka bir şeye geçtim. Buradaki sorulara geçtim. Tahtam bitti. Devam edeyim biraz sonra yine hemen akabinde tahtama. Evet çocuklar, şimdi size bir cümle yazacağım. Ve bu cümleyle biz sorular sorarak cümleyi analiz edeceğiz birlikte. Bu tarz sorular karşınıza çok çıkacak. 5N 1K soruları diyoruz bunlara. Bakalım cümlemizi yazıyorum ilk önce. Cümlem: Ecrin dün abisiyle oyun oynamış. Ecrin dün abisiyle Oyun oynamış. Burada özellikle oynamış dedim. Geçmiş zaman ve de ben görmedim bunu. Duydum. Eğer görseydim oynadı diyecektim. Görmediğim için, bana söylendiği için oynamış dedim. Özellikle soru cümlelerinde ben ya da normal masal anlatımlarında, hikaye anlatımlarında buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Gördüysek dı, di şeklinde, görmediysek, duyduksak da mış mış şeklinde yazıyoruz. Şimdi az önce yazdığımız, orada belirttiğimiz soru kelimelerinden bakalım hangilerine cevap verecek bu cümlemiz. Ecrin dün abisiyle oyun oynamış. Sorum şu: kim? Sonra kiminle? Arayacağız şimdi. Ne? Nerede? Aklıma gelenleri hemen yazıyorum. Ne zaman? Nasıl? Bu kadar soru yeter herhalde. Bakalım bu sorulardan hangilerine cevap verecek cümlemiz. Kim? Ecrin dün abisiyle oyun oynamış. Kim oynamış? Ecrin. Evet, cevabımız var. Kiminle? Abisiyle. Yine cevabımız var. Ne oynamış? Oyun. Nerede oynamış? Nerede oynamış? Ecrin dün abisiyle oyun oynamış. Nerede? Sorusunun cevabı yok. Ama nerede oynadığını ben biliyorum. Siz de biliyorsunuz, tahmin ettiniz, evde. Neden? Şu anda çünkü hepimiz evdeyiz. Evde kal Türkiye diyoruz. Evde kal. Hayat evde güzel, sanatla güzel, yaşam evde güzel. O yüzden Ecrin ve abisi evde oyun oynamışlar. Evet. Ama ben biliyorum fakat cümle bunu söylemiyor bize. O yüzden boş. Ne zaman? Dün. Nasıl? Cevap yok. Nasıl oynamışlar? Cevap yok. Evet. Bunların cevabını aldık. Bazı cümlelerde de bunların cevapları olmaz da bunların cevapları olabilir. Bu cümleler bize çeşitli şekilde karşımıza çıkar. Evet çocuklar, bu dersimizde soru işaretini bitirdik. Fazla uzun bir video olmasını istemedim. Aslında üzerinde konuşacak çok fazla daha anlatımlarım var. Size bilgilendirmem gereken kendi aklımdaki çok şey var ama bunları başka zamana yaymak istiyorum. O yüzden bugünlük dersimiz bitti şu anda. Görüşmek üzere.